Nefes almakta zorlanıyorum ben de.
EDİRNE'DE kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer saha tatbikatı gerçekleştirildi. İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nca 2022'nin tatbikat yılı olarak ilan edilmesi kapsamında Edirne Sultan 1. Murat Devlet Hastanesi ve İstasyon Mahallesi'nde kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer saha tatbikatı yapıldı. Senaryoya göre hastane bahçesinde kimyasal zehirlenme yaşayan yaralılara ve kimyasal yük taşıyan kamyonetin devrilmesi sonucu yaralananlara müdahale edildi.